Evet, soru 8'imize devam ediyoruz. Watchdog zamanlayıcısı nedir? Neden kullanılır? Şimdi watchdog zamanlayıcısına şuradan girebiliriz. Eğer gerçekten kullanıcıya sunacak bir ürün yapıyorsanız bu çalıştığınız mikrodenetleyicilerde watchdog olmasına dikkat edin. Çünkü watchdog timer eğer elektronik olarak veya yazılımsal olarak bir şeyler ters gittiğinde sistemi resetleyen aslında temel mekanizmadır. Bunu şöyle de gösterebiliriz. Burada bir watchdog timer'ımız var. Bu timeout olursa örneğin while içinde kaldı. Yani herhangi bir elektronik veya yazılımsal bir sorun oldu. While içinde kaldı. Ve sürekli o döngüden çıkmıyor. Yani ekran düşünün, bir ekran. OLED ekran düşünebilirsiniz. OLED ekranda sürekli bir yazı yazıyor. O kısımda kaldı. İşte bunu watchdog timer'la sistem reset atarak giderebilirsiniz. Aslında watchdog timer'ın da genel görev bu. Yani watchdog zamanlayıcısı belli bir süre sonra gerçekleşebilecek belirli etkinlikler tetikler. Bu genelde reset olur. Uykuya gitme olur. Farklı işlemler de yapabilir. Örneğin reset atma, uyuma gibi işlemleri watchdog timer ile yaptırabilirsiniz. Aslında oldukça önemli çünkü yaptığınız uygulamalar bazen yani öngöremediğiniz tepkiler verebiliyor ve bir yerde kalabiliyor. Siz bu bir yerde kalma kısımlarını o while'lar içine watchdog timer kullanarak reset attırabilirsiniz veya uyuma gibi kısımlara sokabilirsiniz. Watchdog timer'ın da temel görevi bu. Ayrıca STM32 kursumuzda da watchdog timer'a değinmiştik. Independent watchdog timer, buna değinmiştik. Daha sonra power control geliyor. Power ile alakalı da bir sorumuz vardı. Evet, MCU güç tüketimi nasıl azaltabiliriz adlı bir sorumuz da var. Bunu da ilerleyen kısımlarda konuşacağız. Umarım açıklayıcı olmuştur Watchdog Timer'da. Bu da gelebilecek popüler sorulardan birisi. Çünkü çok fazla bilinmiyor. Temel özelliklerden. Yani bir işlemcide olması gereken temel özelliklerden bence. Çünkü gerçek bir proje tasarlarken Watchdog Timer'ı kullanıyorsunuz. Bunu çevrenizde de görmüş olabilirsiniz. Örneğin bir elektronik cihaz takıldığında belli bir süreden sonra kapanıyor, kendini resetliyor. Aslında bunu içeride yapan watchdog timer oluyor. Siz watchdog timer'dan belli bir süre ayarlıyorsunuz. Daha sonra o while'ın içinde veya bir döngünün içinde o kodu yazıyorsunuz. Eğer o süreye geçmişse, o while içindeki süreyi dolmuşsa watchdog timer devreye giriyor ve daha sonra sistemi resetliyor. Tekrardan başlamasını sağlıyor. Evet, watchdog timer'da bu şekilde anlatabiliriz. Sonraki sorumuzda ise bootloader nedir, görevi nedir? Ondan bahsedeceğiz. Siz de isterseniz bir düşünün. Sonraki videomuzda da bunu konuşalım.